Herkese merhaba, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere dünya edebiyatının en sarsıcı ve en önemli romanlarından birini, Gustave Flaubert'in ölümsüz eseri Madame Bovary'yi anlatacağım. Bu video romanın derinliklerine inen, karakterlerin psikolojisini çözümleyen ve dönemin toplumsal yapısını mercek altına alan 20 dakikalık detaylı bir özet olacak. Eğer bu klasiği okumayı düşünüyor ama öncesinde kapsamlı bir fikir edinmek istiyorsanız ya da okuduklarınızı tazelemek niyetindeyseniz doğru yerdesiniz. Hazırsanız 19. yüzyıl Fransa'sına, Emma Bovary'nin trajik ve tutkulu dünyasına doğru bir yolculuğa çıkalım. Her şey genç ve hevesli doktor Charles Bovary ile başlıyor. Charles iyi niyetli ama oldukça sıradan, hayal gücünden yoksun bir adamdır. İlk eşinin vefatından sonra hastalarından birinin, zengin bir çiftçinin güzel kızı Emma Rouault ile tanışır. Emma, manastırda aldığı eğitim sırasında okuduğu aşk romanlarının etkisiyle büyümüş, hayatı lüks, tutku ve romantizm dolu maceralardan ibaret sanan bir genç kadındır. Gördüğü bu basit taşra doktorunda hayallerindeki şövalyeyi değil ama sıkıcı hayatından bir kaçış anahtarı görür. Çok geçmeden evlenirler ve Tostes adlı küçük bir kasabaya yerleşirler. Evliliğin ilk günleri Emma için bir hayal kırıklığıdır. Charles'ın sevgisi samimi olsa da oldukça yavan ve sıkıcıdır. Emma'nın aradığı o coşkulu, şiirsel aşk bu değildir. Gündelik hayatın monotonluğu, basit ev işleri ve Charles'ın sıradan sohbetleri onu boğmaya başlar. Hayallerindeki Paris baloları, şık elbiseler, ateşli aşk mektupları yerine kendini çorba kokan bir mutfakta tek düze bir hayatın içinde bulur. Bu durum Emma'nın içinde derin bir boşluk ve tatminsizlik yaratır. Bir gün zengin bir markinin malikanesinde verdikleri bir baloya davet edilirler. Bu balo Emma için bir dönüm noktasıdır. Orada gördüğü lüks, zarafet, şık insanlar ve vals yapan çiftler onun hayal dünyasının ete kemiğe bürünmüş halidir. O gece ait olduğu yerin burası olduğuna inanır. Balodan sonra Tostes'teki hayat ona daha da çekilmez gelir. Sürekli o geceyi düşünür, Paris dergilerini karıştırır, lüks yaşama dair hayaller kurar. Bu takıntılı hali sağlığını bozar ve Charles, karısının mutsuzluğunun sebebinin Tostes olduğunu düşünerek hava değişiminin iyi geleceğine inanır ve Yonville adında daha büyük bir kasabaya taşınmaya karar verirler. Yonville'e taşınmalarıyla birlikte Emma kısa bir süreliğine de olsa umutlanır. Burada yeni insanlarla tanışır. Kasabanın kurnaz eczacısı Homais, genç ve hırslı bir noter katibi olan Leon Dupuis ve zengin bir toprak sahibi olan Rodolphe Boulanger. Emma hamiledir ve kısa süre sonra Berthe adında bir kız çocuğu dünyaya getirir. Ancak annelik de ona beklediği tatmini vermez. Çocuğuna karşı ilgisizdir. Çünkü o kendi hayal dünyasında yaşamaya devam etmektedir.
Çok geçmeden Emma ve noter katibi Leon arasında platonik bir yakınlaşma başlar. İkisi de sanata, müziğe ve edebiyata düşkündür. Birlikte hayaller kurarlar, romantik şiirler hakkında konuşurlar. Bu ilişki Emma'nın ruhunu besler. Ancak Leon, Emma'nın evli bir kadın olmasından ve bu yasak aşkın getireceği zorluklardan çekinerek hukuk eğitimini tamamlamak bahanesiyle Paris'e gider. Leon'un gidişiyle Emma tekrar derin bir boşluğa düşer. Tam bu sırada kasabanın çapkın ve zengin toprak sahibi Rodolphe Boulanger sahneye çıkar. Rodolphe, Emma'nın güzelliğinden ve romantik hayallerinden etkilenir. Onu baştan çıkarmak için plan yapar ve çok geçmeden amacına ulaşır. Emma, Rodolphe'un kollarında aradığı tutkuyu, romantizmi ve heyecanı bulduğuna inanır. Ona körü körüne aşık olur. Bu gizli ilişki Emma'yı hayata bağlar. Lüks kumaşlar, pahalı hediyeler almaya başlar. Kasabanın tüccarı Lheureux'tan sürekli borç para alarak kendini şımartır. Lheureux, Emma'nın bu zaafını fark eden kurnaz bir adamdır ve onu bilinçli olarak borç batağına sürükler. Emma, Rodolphe ile birlikte kaçıp yeni bir hayata başlama hayalleri kurar. Her şeyi planlarlar ancak kaçacakları günün sabahında Rodolphe'dan bir mektup alır. Rodolphe, bu ilişkinin getireceği sorumluluktan ve toplumsal skandaldan korkarak onu terk etmiştir. Bu terk ediliş Emma için korkunç bir yıkım olur. Ağır bir sinir krizi geçirir, yataklara düşer. Aylarca süren bu hastalığın ardından dine sığınarak teselli bulmaya çalışır. Bir süreliğine sakinleşmiş gibi görünür. Charles, karısını neşelendirmek için onu Rouen'daki bir opera gösterisine götürür ve kaderin bir cilvesi olarak orada yıllar önce Paris'e giden Leon ile yeniden karşılaşırlar. Leon artık daha olgun, daha özgüvenli bir adamdır. Emma ile aralarındaki çekim yeniden alevlenir. Bu sefer ilişkileri platonik kalmaz ve Rouen'de gizli gizli buluşmaya başlarlar. Emma haftalık piyano dersi bahanesiyle sürekli Rouen'e gider ve Leon ile otel odalarında buluşur. Bu ilişki onun lüks harcamalarını ve borçlarını daha da artırır. Tüccar Lheureux'a olan borcu artık kontrol edilemez bir seviyeye ulaşmıştır. Lheureux senetlerin ödeme günü geldiğinde Emma'yı sıkıştırmaya başlar. Eğer borcunu ödemezse her şeyi kocasına anlatmakla ve mallarına haciz getirmekle tehdit eder. Panikleyen Emma para bulmak için çırpınır. Önce Leon'a gider ama Leon'dan istediği yardımı alamaz. Ardından son bir umutla eski sevgilisi Rodolphe'un kapısını çalar. Ondan para ister ama Rodolphe da onu reddeder. Tüm kapıların yüzüne kapandığını gören, onurunun ve hayallerinin paramparça olduğunu hisseden Emma son bir çaresizlik içinde eczacı Homaine'in dükkanına gider. Oradan gizlice arsenik alır ve eve dönüp zehri içer.
Charles eve geldiğinde karısını can çekişirken bulur. Ne olduğunu anlayamaz. Doktorlar çağırır. Ama artık çok geçtir. Emma korkunç acılar içinde sevdiklerinin gözleri önünde ölür. Charles karısının ölümünden sonra onun gizli mektuplarını ve ödenmemiş borç senetlerini bulur. Karısının ihanetlerini ve arkasından çevirdiği dolapları öğrenince dünyası başına yıkılır. Tüm mal varlığını borçları ödemek için satmak zorunda kalır. Kısa bir süre sonra kızı Berthe ile bahçede otururken kalbi bu acıya dayanamaz ve o da ölür. Kimsesiz kalan küçük Berthe ise yoksul bir akrabasının yanına bir pamuk fabrikasında çalışmaya gönderilir. Roman, kasabadaki diğer karakterlerin hayatlarının nasıl devam ettiğini anlatarak son bulur. Kurnaz eczacı Homais hırsları sayesinde itibar kazanır ve devlet tarafından onur madalyasıyla ödüllendirilir. Tüccar Lheureux işlerini daha da büyütür. Leon saygın bir evlilik yapar ve hayatına devam eder. Rodolphe çapkınlıklarına kaldığı yerden devam eder. Yani Emma'nın trajedisinin aksine toplumun pragmatik ve ahlaki değerlerden yoksun bireyleri yükselmeye devam eder. Peki Madame Bovary neden bu kadar önemli bir eser? Flaubert bu romanla sadece bir kadının trajik hikayesini anlatmaz. Aynı zamanda 19. yüzyıl Fransız burjuva toplumunun ikiyüzlülüğünü, materyalizmini ve ahlaki çöküşünü de gözler önüne serer. Emma, okuduğu romanların yarattığı sahte bir dünyada yaşayan, gerçeklikle hayalleri arasındaki uçurumda kaybolan bir karakterdir. O, sıkıcı gerçeklerden kaçmak için sürekli bir arayış içindedir. Ancak bu arayış onu daha büyük bir felakete sürükler. Flaubert'in ustalığı, Emma'yı ne tamamen suçlu ne de tamamen masum olarak göstermemesidir. Okur olarak ona hem kızarız hem de acırız. Çünkü onun arzuları birçoğumuzun içinde barındırdığı daha iyi bir yaşam, daha tutkulu bir aşk özleminin bir yansımasıdır. Bovarizm terimi de buradan doğmuştur. Yani kişinin kendini olduğundan farklı, hayalindeki gibi görme ve gerçeklerden hoşnut olmama durumu. Roman, yayımlandığı dönemde toplum ahlakına aykırı bulunduğu için büyük tartışmalara neden olmuş. Hatta Flaubert hakkında dava açılmıştır. Ancak zaman bu eserin edebi değerini kanıtlamıştır. Flaubert'in o meşhur Madame Bovary, c'est moi, yani Madame Bovary benim sözü aslında hepimizin içinde bir parça Emma taşıdığını ifade eder. Umarım bu detaylı özet Madame Bovary'nin dünyasını daha iyi anlamanıza yardımcı olmuştur. Bu roman sadece bir aldatma hikayesi değil, aynı zamanda insan ruhunun derinliklerine, hayaller ve gerçekler arasındaki çatışmaya, toplumsal baskılara ve varoluşsal boşluğa dair zamansız bir başyapıttır. Okumadıysanız mutlaka okumanızı tavsiye ederim.
Videoyu buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer bu tür edebi analizleri ve kitap özetlerini seviyorsanız kanalıma abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.